Hepinize merhabalar. Bugün erkeklerin bir ilişkiden kaçma nedenlerini konuşacağız. Ya hayır ben anlamıyorum. Orada ben ciddiyim diyor. Ben çok iyiyim diyor. Her şey tamam. Ama bir anda bir olaylar bir ciddiyete bindi mi kaçıyor gidiyor. Niye kaçıyorsun kardeşim? Korkak mısın derler adama. Vallahi korkuyorlar. Gerçekten de korkuyorlar. Korkuyoruz. Maalesef korkuyoruz. Şimdi bu korkulardan bahsetmeden önce bu videonun sonunda ne elde edeceksiniz? Arkadaşlar bunu izledikten sonra yaklaşık beş tane maddeden bahsedeceğim ben size. Bu maddelerin herhangi biriyle ya da ikisiyle aynı anda karşılaşan erkek kendini geri çekme eğiliminde bulunur. Bunu istemsizce yapar. Bunu bilerek isteyerek yapmıyoruz. Ve şimdi sen bir kadın olarak bunları izlediğin takdirde o erkeğe nasıl yaklaşacağını anlamış oluyorsun aslında. O yüzden kaçış yollarını bir bir kapatıyorsun. Sonra hop nikah masası. <laughs> Şimdi lafı sözü çok uzatmadan hemen birinci maddemize geçiyorum. Kontrolü kaybetme korkusu. Bu maddeyi biraz daha açacak olursak. Şimdi bir erkeğin sizden önce çok rahat bir yaşamı vardır. Rahat yani, relax. İstediği yere istediği zaman gidiyor. Özgür. Bazı şeyleri yaparken kafasına göre davranıyordu bekarken. Ama artık öyle olmayacak. Artık birken iki kişi olacak. Ve attığı her adıma sizi de dahil edip sizin de fikrinizi alması gerekecek. Ve bu erkekleri çok korkutuyor. İnanılmaz korkutuyor. Korkuyoruz bundan, biz korkuyoruz. Ancak bir kadın bu korkuların farkında olup onu birazcık şefkatiyle yatıştırırsa çok farklı sonuçlar ortaya çıkabilir. Gelelim ikinci maddemize. Yetersizlik duygusu. Kendini hazır hissetmeme durumu. Bence bu sorun çok büyük bir sorun. Bir erkek için çok önemli bir sorun. Sizinle ciddi bir yola girme niyetine girdiği anda dış ses konuşmaya başlar. Şşt! Senin kariyerin ne durumda? Para mara durumları nasıl? Yapabilecek misin? Peki sonra ne olacak? Evlendin, bit. Ne olacak sonra? Hı? Çoluk çocuk olacak. Ne yapacaksın? Para var mı para? He? Yok mu? Ne, ne işime girişin sen o zaman? He? Paran yok, kariyerin yok, hiçbir şey yok. Sen evlenmeyi hak etmiyorsun kardeşim. Diye erkeğin bilinçaltı böyle verdikçe veriyor. Verdikçe veriyor. Verdikçe erkek kaçıyor. Verdikçe erkek kaçıyor. Maalesef arkadaşlar bizim için gelecek çok önemli. Orayı görebilmemiz lazım. Bir erkek orayı görebiliyorsa kadınla ciddi bir yola girmeye karar verebilir. Aksi takdirde ciddi bir yola girmek üzereyken oraya bakıp oradaki o resmi göremedi mi kafa karışıyor. Dış ses konuşmaya başlıyor. Kaç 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 diyor, kaç. Nasıl olacak bu işler, kaç. Arkana bile bakma diyor. Gelelim üçüncü maddemize. Duygularla yüzleşme kaygısı. Arkadaşlar bir erkek, yani bizim bir de coğrafyamızdan kaynaklı erkekler ağlamaz, erkekler duygusal olamaz. Şimdi erkek size karşı bir şeyler hissetmeye başladığı zaman, aşık olmaya başladığı zaman duygusal olarak bir yoğunluk yaşıyor.
Ve bunu bazen zayıflık olarak algılayabiliyor. Erkek adam zayıf düşemez, duygusal olamaz, erkek adam katıdır gibi düşüncelerin bize dayatılması sonucunda böyle bir şey düşünüp kaçabiliriz. O yüzden arkadaşlar bu madde de aslında önemli bir maddemiz. Böyle bir durumla karşılaşmamak için ne yapmamız gerekiyor? Birazcık böyle erkeğin duygusal olmaya başladığını hissettiğimiz zaman onun gene hala güçlü, hala sert, e, hala bazı şeylerin farkında diri bir erkek olduğunu sözlerimizle ona söylememiz gerekiyor. Bunu söylediğimiz takdirde erkek o duygusallığın içerisinde bir korkuya kapılıp kaçmayacaktır. Çünkü o da ne yaptığının bazen farkında olam- olamayabiliyor. İçgüdüsel olarak kaçıyor arkadaşlar. Sorsanız o da bilmiyor. O da bilmiyor. Hani bu videoyu izleyen bir erkek de kendinin farkına varıp bazı şeyleri oturtabilir. Dördüncü maddemiz. Bu birazcık genel bir madde. Yani aslında bu kadınların da ya da erkeklerin de başına gelebilecek bir madde. İşte o geçmişte yaşadığımız ve bizi kıran durumlar, karşılaştığımız kadınlar ya da erkeklerden dolayı kırılmalarımız. O yüzden genel bir madde. Ve bu kırılmalardan dolayı bazı ön yargılara düşebiliyoruz. Çünkü erkek ne yapıyor? Duygusunu açıyor ona. Ona bütün duygusallığıyla, bütün benliğiyle gidiyor. Ama karşıdaki insan bunlara karşılık veremeyince erkek acı çekiyor. Ya da o ilişki bitiyor, bir şeyler oluyor. Ne oluyor bu sefer? Yeni bir ilişkiye ya da sizinle bir ilişkiye başladığı zaman eski yaşadığı travmalar demeyelim de travma biraz çok klasik olmaya başladı. Herkes travma kelimesini kullanıyor. Kötü deneyimler diyelim. Yaşadığı kötü deneyimler aklına geliyor. Ve bu kötü deneyimlerden dolayı bir böyle bir iki arada bir derede kalıyor. Ya diyor aynısını yaşarsam ya aynısını yaşatırsa deyip bazen bir anda kendini kapatıp kaçabiliyor. Bu noktada biz gene şefkatimizle, kadın şefkat vericidir arkadaşlar. Kadın şefkatlidir. Güzelliklerin hepsi kadının etrafında toplanır. Kadın bu şefkatli, şefkatli kollarıyla, iyileştirici gücüyle, evcimenliğiyle bu erkeği orada tutabilir. Bu maddenin özetinde şunu diyebiliriz. Erkek yaşadığı olaylar neticesinde özdeğerinde bir düşüklük meydana gelir. Eğer siz bu özdeğeri erkeğin özgüvenini tekrardan yerine getirmek gibi bazı girişimlerde bulunursanız yine erkek bu maddede kaçmayacaktır. Karşılaştığı zaman sizin gibi ona destek olan bir kadınla beraber olduğunu hatırlayıp sizde kalacaktır. Yoksa aksi takdirde kafa, kafanın içinde neler neler döner. Yani tahmin bile edemezsiniz. Evet, gelelim son maddemize ve günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi. Güçlü kadın modeli. Bir erkek güçlü bir kadınla karşılaştığı zaman çok korkar arkadaşlar. Öyle bir korkar ki yani böyle bir korku yok ya.
Düşünüyor, o an güçlü kadınla karşılaştı. Bu kadın benden güçlü. Bu kadın her şeyi başarabiliyor tek başına. Bana ihtiyacı yok bunun. Bana ihtiyacı olmayabilir. Bu düşünceye giren bir erkek o ilişkide duramaz. Dursa bile mutlu olamaz. Çünkü erkek ihtiyaç duyulduğu yerdedir. Yani bir erkek bir yerde ihtiyaç duyulmuyorsa benim orada ne işim var der. Hadi selam aleyküm der. Ver benim çantamı bohçamı der. Kaçar gider. Siz sorgularsınız ya niye böyle oldu yani. Hiç de ona muhtaçlık da yapmadım. Yani bir güne bir gün ondan bir şey bile istemedim ya diye düşünebilirsiniz. Asıl sorun da bu zaten. Ondan bir şey istememeniz. Erkek diyecek ki bu kadının duygusal olarak ya da maddi olarak ya da manevi olarak herhangi bir konuda ihtiyaç duyulmayı ister. Sizin herhangi bir sorununuzu çözmek ister. O yüzden bazı şeylerin yükünü yüzde yüz almanız gerekmiyor. Biraz erkeği bırakın. Tamam, günümüzde güçlü bir kadın olmamız gerekiyor. Güçlü bir kadın olacağız. Ben güçlü bir kadın, zayıf bir kadın olun demiyorum. Ama kural bu. Yani buna uyarsanız böyle bir ilişki bekler. Buna uymazsanız şöyle bir ilişki bekler. Seçim sizin. İstiyorsanız en güçlü siz olabilirsiniz. Hiç ihtiyaç duyulmayan da siz olabilirsiniz. Ama netice buna çıkıyor. Yani erkek ihtiyaç duyuyor. Ben diyecek ben buradayım ve bana ihtiyacı var. Sadece maddi olarak algılamayın arkadaşlar. Manevi olarak da. Ve yani <clears throat> bir de güçlü bir kadınla karşılaştığı zaman ona ayak uyduramayacağını da düşünebiliyor erkek bazen. Yetersiz hissediyor gene. Diyor ki ya ben diyor buna ayak uyduramayacağım galiba. E bu benden iyisini bulursa gider. Bunları sürekli kafasında o dediğim arka plandaki ses var ya, bunu ığıl ığıl işliyor. Kaç diyor, git git diyor, sana ihtiyacı yok diyor bunun, git ihtiyacı olan birini bul. Kaç diyor, bu diyor senden iyisini bulursa bay bay. Bu güçlü, bu senden iyi, sen ona yetemezsin. Sürekli konuşur. Bizim burada yapmamız gereken bu iç sesleri nasıl durdurabilirizin üstünde durmamız gerekiyor. Ona odaklanmamız gerekiyor. Sonra kebap. Sonrası kebap. Sonrası rahat. <laughs> Evet arkadaşlar, çok muhteşem beş tane maddeden bahsettik. Bu beş maddenin sizin üzerinizde büyük bir farkındalık oluşturacağına eminim. Burada dikkat etmemiz gereken gene ne yaptık? Bilgiyi aldık. Bilgiyi aldık ve beyne dedik ki bak erkekler bu yüzden kaçıyor. Şimdi beyniniz bunu işlemeye başlayacak. Erkeklerin kaçma nedenlerini öğrendiğimize göre kaçmaması için ne gerekirse onu yapacağız. Yani şimdi bazı izleyenlerimiz şunu diyor, ya ben erkek için ne uğraşacağım ya. Ya bu modda olan insanlar da var. Ancak Arkadaşlar onlar da kadınları anlatan videolar izliyordur. Ben bugün size erkekleri anlatan videolar. Benim ilgi alanım, size verebileceğim nokta bu. Çünkü ben bir erkeğim. Ben bir erkek olduğum için size en iyi erkeklerin dünyasını verebilirim. Bırakın kadınların dünyasını da erkeği anlasın. O da farklı bir arayışa geçerse orada aradığını bulsun. Benim size verebileceğim noktalar bunlar. Almak isterseniz alıp yolunuza devam edebilirsiniz. Almak istemezseniz de gene seçim sizin tabii ki. Her seçimin bir sonucu vardır deyip bu videoyu da bitiriyorum arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.